Epitermal, yer altında 50 ile 350 santigrat derece arasında sıcaklıklarda sıcak sular tarafından çözülen metallerin belirli yerlerde zenginleşmesiyle oluşan bir mineralizasyon türüdür. Bu zenginleşme, tektonik aktivite veya volkanizma sonucunda oluşan belirli boyutlardaki fay ve çatlaklarda meydana gelir. Yüzeye ulaşan her akışkanın metal taşıması beklenmez. Yüzeye yakın faylar içinde akışta olan yer altındaki sıcak sular birleşerek belirli noktalardan yüzeye ulaşabilir. Derinlerden yüzeye ulaşabilen sistemler ekonomik açıdan etüt edilmeli ve arama programları yapabilmek için konseptler geliştirilmelidir. Erozyon her mineralizasyonu farklı derecelerde etkiler. Erken tersiyer dönemde oluşmuş mineralizasyonlar, yılda ortalama 0,2 milimetrelik bir erozyon hızında birkaç milyon yıl aşınarak yüzeyde gözlenebilir. İdeal bir açık ocak şev kesitinde alterasyon, mineralizasyon ve jeokimyasal tenör dağılımı incelendiğinde, açık boşluk dolgularının etrafında haleler halinde gelişen bir alterasyon paterni görülür. Mineralizasyon kendi içinde birçok detayı barındırır. Bu paterni kurmak ve bir kavram geliştirmek için deneyim ve jeolojik gözlem çok önemlidir. Erozyonla belirli seviyeye kadar açığa çıkmış taze kayaçları günümüzde çıplak gözle gözlemlemek oldukça zordur. Yerçekimine karşı ilerleyen sıcak sular, buldukları en kolay yolu seçer. Açık boşluklar, faylar ve çatlaklar. Metal açısından zengin sular, kaynağından uzaklaştıkça ana yapıyı oluşturan birincil boşlukları doldurur, sıcaklıkları düşer ve farklı türde dokular oluştururlar. Her zaman eşit bir sıcaklık düşüşü yaşanmasa da bu durum genel olarak mineralizasyon paternini anlamak için bir fikir verebilir. Bu şekilde mineralizasyonun ilk evresine dair kavramsal bir model oluşturarak arama ve geliştirme sondaj programlarınızı optimize edebilirsiniz. Deneyime dayalı bu alanda doğru kararlar vermek, kritik arama evrelerini yönetmenizi ve önemli maden keşifleri yapmanızı sağlar. Arjilik başta olmak üzere alterasyon zonlarına yerleşen metaller süreklilik göstermezler. Bu nedenle sondajla ya da üretimle kesilen cevher zonlarını doğru yorumlamalı ve modellemelisiniz.
Ruhsatınızın gerçek değerini ve potansiyelini deneyimle keşfedin. Danışmanlık hizmetlerimiz ve özgün makalelerimiz için gmrtc.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.